Kalabalıklar daima tehlikelidir. İçlerinde mutlaka ruhlarını ucuza satan alçaklar bulunur. Bir çiçeği seviyorsan bırak var olsun. Sevmek sahip olmakla ilgili değildir. Sevmek değer vermek ile ilgilidir. Eğer basit bir şekilde anlatamıyorsan o konuyu iyi anlamamışsın demektir. Cevapları olan değil, soruları olan insanları dinleyin. Yağmur darılmaz mesela ne şemsiye açana ne üstüne basana. Çünkü müzik her şeyin oluveriyor. Gözyaşın, gülüşün, her şeyin. Gidecek hiçbir yeri yokken sana sığınan değil, gidecek çok yeri olmasına rağmen senin yanında kalandır değerli olan. Karanlığa söveceğine bir mum yak. Sanmasınlar yıkıldık, sanmasınlar çöktük. Bir başka bahar için sadece yaprak döktük. Dal rüzgarı affetmiştir ama kırılmıştır bir kere. Eğilirsen basamak, dik durursan sığınak olursun. Ego der ki her şey olmasını istediğim gibi tam olsun, o zaman huzurlu olacağım. Ruh der ki huzurlu ol, o zaman her şey tam olmasını istediğin gibi olur. İnsanları tanıyan yalnızlaşır. Doğruları biliyorsan yalanları dinlemek eğlencelidir. Yaşam çok zalim bir öğretmendir. Önce sınav yapar, sonra dersi verir. Karıncayı bile incitmem deme, bileden incinir karınca. Söz söylemek irfan ister, anlamak insan. Akıllılar dövüşmeden önce kazanırlar. Cahiller kazanmak için dövüşürler.
Başarının sırrını bilmiyorum ama başarısızlığın yolu herkesi memnun etmeye çalışmaktan geçer. Alışkanlık zincirleri önce duyulmayacak kadar hafif, sonra kırılmayacak kadar güçlü olur. Dün akıllıydım, dünyayı değiştirmek istedim. Bugün ise bilgeyim, kendimi değiştirdim. Bilgi size güç verir ancak saygıyı karakterinizle kazanırsınız. Okul ile hayat arasındaki fark şudur. Okulda önce dersleri alır, sonra sınava tabi tutulursunuz. Hayat ise önce sınavı yapar, dersinizi sonra alırsınız. Eğer düşündüğümüz bildiğimizden çok daha az, bildiğimiz sevdiğimizden çok daha az, sevdiğimiz var olandan çok daha az ise sonuçta kendimiz gerçekte olduğumuzdan çok daha azız demektir. Kırılmış biri çok güzel susar, her şeyine hasret kalırsın. Eğer insanlar seni zorluklar içinde yalnız bırakmışlarsa anla ki Allah kendisi seni kollamak istiyor. Birçok yarın bilirim. Biri dündü mesela. Deniz bile olsan yağmurda ıslanırsın. Şair de söylemiş zamanında, çok sevmeyeceksin mesela. O daha az severse kırılırsın. Siyah kadar yalnız, mavi kadar sonsuz, soylu sevdam. Hakikat bir taş kadar sert, bir gonca kadar da yumuşaktır. Güvendiğiniz dağlara karlar yağdığında en güzel çare, dağ ile karı baş başa bırak. İnsanlara saygın sonsuz fakat sabrın sınırlı olsun.
Bil ki mutlu son diye bir şey yoktur. Çünkü bir şeyde son varsa orada mutluluk yoktur. İyi insan gülüşünü sevdiğiniz kişidir. İnsanın ruhunu yücelten acı ucuz bir mutluluktan daha değerlidir. Hayat bir sınavdır ama diğer sınavlara pek de benzemez. Çünkü bazen yaptığın bir yanlış tüm doğrularını götürebilir. İnsan bir şeyi elde etmek için çabalar. Onu elde edince de bir kenara atar. Gerçek değerini ise onu kaybedince anlar. Her şey üstüne üstüne geliyorsa belki de sen ters gidiyorsundur. İnsanların birbirini tanıması için en iyi zaman ayrılmalarına en yakın zamandır. Ne garip değil mi sevdiğimiz insanın her yalanında bir doğru, sevmediğimiz insanın her doğrusunda bir yalan ararız. Bil ki insanın değerini varlığı değil yokluğu gösterir. Unutma, yokluğu bir şey değiştirmeyenin varlığı gereksizdir. Cehennem insanın yüreğinde sevginin bittiği yerdir. Kalkıp gidemediğiniz yerlere dalıp gidiyoruz. İyi niyetli insanlar yalana çabuk kanarlar ama boşa giden iyi niyeti asla unutmazlar. Odayı saran odun kokusu, dışarıda çiseleyen bir yağmur, sıcak bir çay, aklımda çocukluğumdan kalma bir masal. Soylu sevda. Bir insan kalbi defalarca gücenebilir başkalarına ama bir kere kırılır bazılarına. İnsanı olgunlaştıran yaşı değil, yaşadıklarıdır. Yalnızlık güzel de sen yine de arada bir uğra. Bu devirde en çok Azrail'e güveneceksin, en azından niyeti belli.
Çocuklarınızla zaman harcamak onlar için para harcamaktan çok daha değerlidir. Temiz yürekli insanlar hiçbir zaman rahat hayat yaşayamazlar. Çünkü herkesi kendisi gibi bilir ve üzülen hep kendi olur. Birinin tercihi ol, alternatifi değil. Eğer sizi üzen kişilere hala selam verebiliyorsanız, bu vicdanınızın sadakasıdır. Fedakarlık dediğin şey başkası için yaptıkların değil, kendin için yapamadıklarındır aslında. Bazı insanlara bakıyorum da egosu mu çok, karakteri mi yok, anlamak mümkün olmuyor gerçekten. İnsanlar sevilmek için yaratıldılar, eşyalar ise kullanılmak için. Dünyadaki kaosun nedeni eşyaların sevilmeleri ve insanların kullanılmalarıdır. Genelde yaşadığımız acıların altında en sevdiğimiz insanların imzası vardır. Her çiçeğin boynunu büken bir mevsim, her insanı hayata küstüren bir vicdansız vardır. Sevgisi gökyüzü kadar büyük olanın gülüşü de güneş kadar parlak olur. Ben Ömer Hançeri. Sevgiler paylaşıldıkça çoğalır diyoruz ya hani hep. Yüreğinizdeki sevgileri lütfen sevdiklerinizle paylaşmaktan yoksun bırakmayın kendinizi. Yüreğinizden sevdalar, yarınlarınızdan o güzel umutların hiç eksik olmaması adına hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benim dostumsunuz. Yüreğinizden o güzel umutlar hiç eksik olmasın.